Oğlum hadi beni eve götür.
Bana ne anne ya, ben arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum.
Ben şimdi eve nasıl gideceğim?
Ne oldu teyzeciğim, neden ağlıyorsun?
Güzel kız, kollarım çok ağrıyor, eve gidemiyorum. Beni eve götürür müsün?
Biraz zor olur ama götürürüm teyzeciğim.
Çok teşekkür ederim güzel kızım. Gel sana bir çorba vereyim.
Çorba çok güzelmiş teyzeciğim, teşekkür ederim.
Ne oluyor burada? Bu pis kızın burada ne işi var? Koltuğumu kirletmiş. Çık hemen dışarı.
Ben pis değilim.
Bu pis insanların ne işi var bizim evde?
Böyle konuşma oğlum. O bana yardım etti. Oğlum çok ağrılarım var. Beni hastaneye götürür müsün?
Of, seninle mi uğraşacağım? Arkadaşlarım gelecek. Git dışarıda bekle.
Ne oldu teyzeciğim, neden ağlıyorsun?
Oğlumun arkadaşları gelecekmiş. O yüzden beni dışarı attı.
Gel benim çadırımda kal.
Bana yardım ettiğin için çok teşekkür ederim güzel kız. Senin adın ne?
Merhaba küçük kız, Göksin sen misin?
Evet ablacığım benim, ne oldu?
Hadi benimle gel, seni bir yere götüreceğim.
Oo, merhaba avukat hanım. Mirasımı vermek için mi geldiniz?
Hayır, sizin için gelmedim.
Burada ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım ben.
Buradaki teyzeyi kaybettik Göksin ve bütün mirasını sana bıraktı.
Hayır ya, nasıl böyle bir şey olabilir? Kabul etmiyorum, hayır.
Böyle bir şey beklemiyordum. Sence bunu hak ettim mi?